Amasya Gökmedrese Camii, medrese ve türbeden oluşan kapalı bir külliye şeklindedir. Amasya Valisi Seyfeddin Torumtay tarafından bin iki yüz altmış yedide yaptırılmıştır. Sekizgen biçimli türbe kasnağındaki mavi sırlı tuğlalardan dolayı Gökmedrese adını aldığı kabul edilir.
Gökmedrese Camii Amasya.
Hem cami hem medrese olarak kullanılan dikdörtgen planlı yapının kalın duvarları kesme taştan örülmüştür. Caminin büyük beşik tonozlu, eyvanlı bir girişi vardır. Çevresi geometrik motiflerle süslü ana kapının iki yanındaki pencereler Selçuklu taş işçiliğinin en güzel örneklerindendir. Yukarı doğru zengin mukarnaslarla daralan pencerelerin etrafı dikdörtgen bordürlerle çevrilidir. Mimarisi ve süslemeleriyle Selçuklu sanatının güzel örneklerinden biri olan türbe kare plan üzerine sekizgen biçimlidir ve yüksek kasnaklı, yıldız piramidal, tuğla bir külahla örtülüdür. Amasya Yörgüç Paşa Camii bin dört yüz yirmi sekiz yılında Yörgüç Paşa tarafından yaptırılmıştır. Yörgüç Paşa bir dönem Amasya'da Sancak Beyliği yapmış, daha sonra Çelebi Mehmet'in oğlu Murat'ı küçük yaşta Amasya Sancak Beyliği ne atamasıyla Şehzade Murat'ın lalası olarak Amasya'da kalmıştır. Sultan ikinci. Murat zamanında vezirlik de yapacak olan Yörgüç Paşa'nın Amasya ve çevresinde önemli hizmetleri olmuştur. Yörgüç Paşa Camii Amasya'da sık görülen ters T planlı camilerdendir. Duvarlarında düzgün kesme taş kullanılmıştır. Kalın duvarlarda ve mekanı aydınlatan pencere kemerlerinde yer yer kırmızı ve beyaz mermer kullanılması yapıya renkli bir görünüm kazandırmıştır.
Sultan ikinci. Bayezid Külliyesi bin dört yüz seksen beş ila bin dört yüz seksen altı yılları arasında Osmanlı Sultanı ikinci. Bayezid'in talimatı ile Amasya Sancak Beyi Şehzade Ahmet tarafından yaptırılmıştır. Külliye ilk inşa edildiğinde, imaret olarak bilinen yapı, mutimehane, yemekhane, matbah, mutfak, kiler, fırın ve ahır olmak üzere beş ayrı birimden oluşmakta iken, günümüze cami, medrese ve imaret kısımları ulaşmıştır. Ayrıca on dokuzuncu yüzyılda inşa edilen muvakkithane ile şadırvan bulunmaktadır.
Şehzade Ahmet'in küçük yaşta ölen oğlu Şehzade Osman'a ait türbe yapıya sonradan eklenmiştir. Ayrıca on dokuzuncu yüzyılda inşa edilen muvakkithane ile şadırvan bulunmaktadır. Cami yan mekanlı ya da zaviyeli mimarinin en güzel örneklerinden biridir. Yapı ortada büyük bir kemerle ayrılan iki kare mekan ve doğu-batı yanlarında bulunan üçer kubbelerden oluşur. Kubbe içi ve pencere kemerlerinin üzeri zengin kalem işleri ile süslenmiştir. Pencere kanatları, on beşinci yüzyıl ahşap kündekâri tekniğinin en güzel örneklerindendir. Kuzeydeki son cemaat yeri, altı yuvarlak mermer sütun üzerine oturan beş sivri kemerin taşıdığı kubbelerle ile örtülüdür. Son cemaat yerindeki pencere üstleri mavi beyaz çini panolarla süslenmiştir. Buranın iki ucunda yükselen tek şerefeli iki minareden soldakinin gövdesi dikine yivli, sağdakinin gövdesi ise zikzak taş dekorludur. Caminin inşaatı sırasında dikilen şadırvanın iki yanında bulunan çınar ağaçları beş yüz yılı aşkın bir zamandır cami bahçesine gölgesini vermektedir.
Her şeye inanma. Memleket ne geliyor? İstanbul'da
Hala diyor ki, hala diyor ki elektrik ödemedim.
Değilsin diye dükkanda. Aha, burada şeye gelmiş. Böyle program vardı hafta sonu da. Gitmemiz lazım. Yine başka zaman inşallah görüşürüz. Şey yaparız. Bugün pazar ya.
Yavrum direkt